Şu yeşil çay. Kapağını açık bırakmışım. Tomurcuk. Çok yükseldi. 50, 70, 100'dü en son. Şu anda ben çiçek ıhlamur alamadım. Çok yüksek fiyatları. Bilmiyorum düşer mi? Koronasız güzel bir kış geçirelim inşallah. Eski halimize döndük artık. 3 yıldır grip, nezle, faranjit geçirmiyorduk. Şu anda eski hastalıklarımız geri geldi. Buna bile seviniyoruz artık. Genelde bir aydır adaçayı, ıhlamur, hibiskus, ekinezya, zencefil, zerdeçalı zaten hiç saymıyorum. Onlar hayatımızda olması gereken ürünler. Ilık suya karıştırıp içebiliriz. Balla karıştırıp içebiliriz. Yine kış çaylarımız var. Küçük küçük içinde zencefil, zerdeçal, karanfil olan. Karanfilimizi ağzımıza alıp tutabiliriz bir süre. Çünkü o da mikropları gideriyor boğazımızda. Ada çayını demleyip soğutup gargara yapabiliriz. Faranjite çok iyi geliyor. Tabii ki en önemlisi doktorumuza gidip teşhisimizi söylesin. Ondan sonra da bunları da ek gıda olarak kullanalım. Bunlar gıda ürünleridir. İlaç değildir. Düzenli, uygun doktorumuzun müsaade ettiği sürece kullanmak gerekiyor. Ihlamurumuzu çocuklar, bebekler tüketebiliyor. Kimyonumuzu hiç ihmal etmeyelim. Kimyon gaz giderici bir üründür. Bağırsaklarımızı rahatlatır bu dönemde. Çünkü üşütüyoruz, bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Akşamları soğuk oluyor, gündüz sıcak oluyor. Toz kimyonumuzu, tane kimyonumuzu eksik etmeyelim soframızdan. Salatalarımıza, yemeklerimize, içme suyumuza dair bir tutam koyabiliriz. O da güzel bir ürün. Ada çayımız yine öyle. O da güzel bir ürün ama hamilelerin ve çocukların kullanmaması gerekiyor. Biraz o onlara dokunuyor. Yeşil çay gibi. Yeşil çay da nasıl tansiyonu yükseltiyor ya da düşürüyorsa ada çayımız da tansiyonu yükseltiyor ve düşürüyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde hepsi güzel. Herkes tüketebilir. Günde 10 fincan siyah çay içeceğimize araya bir fincan da yeşil çay koyalım. O da güzeldir.